Evet, şimdi ikinci bölümde Türk İslam, Türkiye tarihi gibi konularla yine sadece nokta atışı yaparak önemli yerleri konuşarak devam edelim. Evet, Türk İslam tarihi ile alakalı birkaç tane devletimiz var. Onlarla ilgili konuşmaya başlayalım. En önemli devletlerimiz Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklu Devleti'dir Türk İslam'da. Karahanlı ile ilgili neleri hatırlayalım? Şimdi Karahanlı bildiğiniz gibi Orta Asya'da, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletiydi. Bazı Türk boylarının bir araya gelmesiyle oluşmuştu. Karluk, Yağma, Çiğil gibi Türk boyları bir araya gelmişti. Ee, bu devletin, bu devletin en parlak dönemini yaşatan kişi Yusuf Kadirhan'dı. En parlak dönemini Yusuf Kadirhan'la yaşamışlardı ama Satuk Buğrahan döneminde devlet dini İslamiyet'e dönmüştü Satuk Buğrahan ile. Satuk Buğrahan hatta Müslüman olduktan sonra Abdülkerim adını alacaktı. Bir de e, halifenin onayı yani menşur alarak tahta çıkan ilk Türk İslam lideri Ebu Nasır Ahmet vardı. Şimdi Karahanlılar Müslüman olduktan sonra kut anlayışı devam etmiş. Veraset sistemi devam etmiş eski Türklerdeki gibi. İkili yönetim anlayışı devam etmiş ve hatta ve hatta resmi dilleri de Türkçe olarak devam etmiş. Demek ki bu ne demek? Yani Müslüman olduktan sonra e, kimliklerini yitirmediklerini gösteren gelişmelerdi. Bunların dışında Karahanlıların Türk İslam tarihinin ilk medresesi olan Semerkant Medresesi Karahanlılara aitti. Bimarhane, Bimarhane adında hastaneler inşa etmişlerdi. Bimarhane adı verilen hastaneleri inşa ettiler. Bunun dışında Ribat adı verilen kervansaraylar, kervansaray, Ribat adı verilen kervansaraylar yapmışlardı. Ee, bir de Gulam dediğimiz devşirme sistemi ilk kez Karahanlılarda görülmüştü. Gulam adını verdiğimiz devşirme sistemi. Bunlar Karahanlılarla ilgili önemli olduğunu düşündüğüm bilgiler. Gaznelilerde ise Gazneliler öncelikle ilk Türk İslam İmparatorluğuydu. İlk Türk İslam İmparatorluğu, yani çok uluslu bir yapıya sahipti. Ee, burada Gaznelilerde kurulduğu yerden ismini aldığını biliyoruz. Kurulduğu yerden ismini alır. Ee, Gazne şehrinde kurulmuştu. Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuştu. Gazneliler deyince direkt akla gelen Gazneli Mahmut olacak değil mi? En parlak dönemini yaşatan kişiydi Gazneli Mahmut bu devlete.
Kendini Pendname'ye göre, Sebüktekin'in eseri olan Pendname'ye göre yetiştirmişti Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut denildi mi aklımıza put kırıcı geliyor. Put kırıcı. Onun dışında sultan ünvanını ilk kullanan kişi olduğu geliyor. Seyfüd Devle ünvanı geliyor. Ölümüyle beraber demişlerdi ki alemin arslanı, zamanın yeganesi, zamanın yeganesi denilmişti. Ee, bunun dışında, bunların dışında Gazneli Mahmut bu Hint seferlerine de götürdüğü bir coğrafyacı vardı, Biruni. Sarayımın en değerli hazinesi dediği kişiydi değil mi? Biruni. Ee, şimdi Gazneli Mahmut denildi mi Hint seferleri gelecek akla diyoruz ya. Bu Hint seferleri neticesinde, Hint seferleri, Hindistan'a düzenlediği seferler neticesinde Hindistan'da kast sisteminin çökmesine, kast sisteminin zayıflamasına neden olmuştu. Evet. Gaznelilerle ilgili Gazneli Mahmut'u aslında bilmemiz kafi olacak. Hani bir Gazneli sorusu gelirse Gazneli Mahmut'u dışarıda tutularak soracağını, sorulacağını çok düşünmüyorum. Evet. Önemli devletlerimizden bir tanesi de tabii ki Büyük Selçuklu Devleti. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nde e, Selçuk Bey zaten devletin kurucusu biliyorsunuz. Kurucu. Selçuk Bey kurucu. Şimdi Tuğrul ve Çağrı Bey. Tuğrul ve Çağrı Bey denildi mi? Öncelikle hemen akla Dandanakan, Nesa ve Serah savaşları gelecek. D, N, S gibi. Dandanakan, Nesa, Serah savaşları gelecek. Gaznelileri yendiği ve yıprattığı savaşlar gelecek. Onun dışında yine Tuğrul ve Çağrı denildi mi akla Anadolu'ya ilk yöneliş savaşımız olan Pasinler Savaşı gelmeli. Pasinler. Türklerin Anadolu'ya ilk yönelişi Pasinler Savaşı Gürcü Bizans ittifakına karşı yapılmıştı. Hatta Gürcü Prensi Laparit esir edilmişti. Bunun dışında Tuğrul ve Çağrı döneminde yine önemli olarak Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi olan Nişabur Medresesi de Tuğrul Bey döneminde yaptırılmıştı. Alparslan denildiğinde de aklımıza ilk gelecek şey tabii ki yurt açan savaşı dediğimiz Malazgirt Savaşı gelecek. Alparslan denildi mi? Bunun dışında e, Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını kullanıyordu ya, bu zaten daha önce soruldu. Alparslan da bir ünvan kullanıyor. Ebul Feth ünvanını kullanıyordu. Ebul Feth. Ebul Feth, fetihlerin babası ünvanını kullanıyordu. Neden bu ünvanı kullanmıştı? Çünkü Kars ve Ani kalelerini almıştı.
Ee, Melikşah, daha doğrusu Melikşah gelmeden önce bir de bu Alparslan döneminde Batınilerle mücadele etmek için önemlidir. Ee, Nizamül Mülk vardı değil mi? Nizamül Mülk vardı. Nizamül Mülk'ün yaptığı Nizamiye medreselerini bilmek gerekir. Nizamiye medreseleri pozitif bilimlerin ilk kez okutulduğu medreselerdir Nizamiye medreseleri. Ee, Batini tarikatına karşı, yani Haşhaşilere karşı mücadele etmek için kurulmuştur. Melikşah ise Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemiydi. En parlak dönem Melikşah dönemiydi, en parlak dönem. Ee, Melikşah denildi mi akla hemen ikta sistemi ve atabeylik sistemlerinin bu dönemlerde olduğu ve devletin sınırları o kadar genişleyecek ki Melikşah döneminde devlet artık imparatorluk özelliği gösterecek. Sultan Sancar döneminde ise Moğolların bir kolu olan Kara Hitay, Kara Hitaylılarla yapılan Katvan Savaşı neticesinde devlet dağılma sürecine doğru ilerleyecekti. Sancar'la beraber de bu oluyordu. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti parçalanırken dört tane devlet, beş tane de atabeylik ortaya çıkıyor. Devlet olarak baktığımızda Anadolu Selçukluları, Irak Selçukluları, Suriye Selçukluları ve Kirman Selçukluları ortaya çıkmış. Bunlar devlet, dört tane devlet. Atabeylik olarak ise Böriler, Zengiler, Salgurlular, İldenizoğulları, İldenizoğulları ve Beyteginoğulları, Beytegin oğulları olmak üzere beş tane de atabeylik kurulmuştur. Büyük Selçuklu önemlidir arkadaşlar. Yine temel düzeyde bakın Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı, Katvan Savaşı, Dandanakan Nesa Serah Savaşları, bunlar önemli. Daha önce Tuğrul Bey'in aldığı ünvan sorulmuştu. Alparslan'ınki sorulabilir. Kars ve Ani Kalesi'ni aldıktan sonra kullandığı Ebu'l-Feth ünvanı. Tamam. Parçalanmada ortaya çıkan e, devletler ve atabeylikler de yine bu şekilde sorulabilir. Bunun dışında şimdi e, bizim şurada hemen diğer devletlerimiz var. Birkaç cümleyle bu diğer devletlere de bakmakta fayda var. Hemen onlara da bakalım. Akkoyun, Karakoyun, Harzemşah ve Babür. Hemen bir iki cümleyle. Şimdi bu Akkoyun ve Karakoyunlar bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda, yani Timur'la Yıldırım Beyazıt arasında yapılan e, savaşta taraf seçmişlerdi. Bu Akkoyunlular bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Timur'un yanında olmuşlardı. Karakoyunlular ise bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Osmanlı'nın yanında yer almışlardı.
Bunun dışında bu Timur'un yanında yer alan Akkoyunlularla ilgili olarak e, neler biliyoruz? Akkoyunlular Kur'an'ı ilk kez Türkçe'ye çeviren bunlar olmuş. Aynı zamanda Dede Korkut, Dede Korkut hikayelerini yazıya geçirenler bunlar olmuş. Bunun dışında Akkoyun'da da Karakoyun'da da eski Türk geleneği olan Balbal denilen mezar taşları ikisinde de devam etmiş. Balbal denilen mezar taşları devam etmiş. Bir de Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan var. Uzun Hasan. Uzun Hasan'ın lakabı ise Küçük Türk olmuş. Küçük Türk. Uzun Hasan Küçük Türk. Karakoyunlular'da ise e, Azerbaycan'ın Türkleşmesini sağlayan devlet olduğunu söylüyoruz. Azerbaycan'ın Türkleşmesini sağlayan devlet Karakoyunlardır. Evet, Babürler. Babürler. E, bu da kurulduğu yerden ismini alan bir devlet Babürler. Babür denildi mi? E, Şah Cihan gelecek akla. Şah Cihan. Hindistan'da ölen eşi Ercüment Banu Begüm Mümtaz Mahal adına yaptırdığı dünyanın yedi harikasından biri olan Taç Mahal Babürler'de ön plana çıkmış. Bir de Babürler çok uzun yaşamışlar aslında. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere tarafından yıkıldı. Şimdi Harzemşah e, denildi mi akla Otrar faciası gelecek. Otrar faciası. Otrar faciası. Şimdi e, Harzemşah hükümdar şey daha doğrusu Otrar'ın valisi İnalcık Cengiz'e ait kervanları yağmalıyordu. Ondan sonra ise ondan sonra ise Cengiz Otrar'ı yok ediyordu. Biz bu olaya Otrar faciası diyorduk Harzemşahlar'da, bunu bileceğiz. Bunun dışında Harzemşahlar kendilerini bir şey sanıyor demiştik. Kendilerini B S D'nin varisi olarak görüyorlar. B S D'nin varisi olarak görüyorlar bunlar. Harzemşahlar A S D Anadolu Selçuklu Devleti ile yaptıkları Yassı Çemen Savaşı'nı kaybediyorlar. Yassı Çemen Savaşı'nı kaybediyor Harzemşahlar. Zayıflıyorlar. Daha sonra zayıf olduğunu gören Moğollar Harzemşahları yıkıp geçiyordu. Evet. Bu devletlerle ilgili de bunlara bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında şimdi Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarları ile ilgili de şöyle kısaca biraz konuşalım. Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarları ile ilgili. Ondan sonra da birinci ve ikinci beyliklerimiz var. Onları değerlendireceğiz. Şimdi baktığımızda Süleyman Şah'ın mezarı ile ilgili, Caber Kalesi ile ilgili bir soru gelebilir diyoruz. Taşındı, Şahfırat Operasyonu ile Eşmeköy'üne taşınmıştı. Çoğu İznik'te kurmuştu devleti, değil mi?
Daha sonra e, birinci Haçlı Seferi nedeniyle birinci Kılıç Arslan döneminde devletin merkezi İznik'ten Konya'ya taşınmıştı. Devletin merkezi İznik'ten Konya'ya taşınıyordu bu dönemde. Birinci Mesut döneminde ilk paralarımız vardı. İlk para, ilk A S D parası. Bir de yabancı yazarların Anadolu'dan Türkiye olarak bahsetmesi yine birinci Mesut dönemindeydi. İkinci Kılıç Arslan denildi mi akla hemen yurt, yurt, şimdi e, tutan diyeceğiz değil mi bu sefer? Yurt tutan savaşı yani Mirya Kefolan Savaşı gelecek. Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olduğu Mirya Kefolan Savaşı aklımıza gelecek ikinci Kılıç Arslan'da. Bunun dışında ikinci Kılıç Arslan denildi mi Alayhan gelsin aklımıza. Alayhan. Alayhan Anadolu'daki ilk kervansaray oluyor. Alayhan. Anadolu'nun ilk kervansarayı. Onun dışında uluslararası ticaret pazarı olan Yabunlu Pazar yapılıyor. Yabunlu Pazar. O yüzden şimdi Alayhan ticareti canlandırır. Yabunlu Pazar ticareti canlandırır. O yüzden bu dönemin paraları altındır. Altın para. Bir de ikinci Kılıç Arslan ülkeyi, bak şuradaki ikinin bir ve iki gibi, on bir gibi düşün. on bir oğlu arasında ülkeyi paylaştırdı. Ölmeden daha on bir oğlu arasında ülkeyi paylaştırıyordu. Birinci Gıyasettin denildi mi? Ee, Anadolu Selçuklu'nun ilk medresesi Koca Hasan Medresesi akla gelmeli. Koca Hasan Medresesi birinci Gıyasettin'de. Ee, donanma oluşturulacak yine bu dönemde. Donanma oluşturulacak. Koca Hasan Medresesi, bir de Anadolu'daki ilk hastane olan Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası da yine Gıyasettin Keyhüsrev döneminde. İzzettin Keykavus döneminde çok önemli bir durum yok. Sadece şöyle bir ünvan kullanıyor. Sultanül Galip ünvanını kullanmış. Sultanül Galip. Alaaddin Keykubat ise bu ülkeye en parlak dönemini yaşatan adam. E, Alaiye'yi alıyor. Kendi adıyla aldığı şehir Alaiye. Onun döneminde alınmış. En parlak dönem olduğunu söyledik. Onun dışında e, Alaaddin Keykubat Sudak Limanı'nı alıyor. Sudak Limanı. Bu Sudak Limanı e, Kırım'dadır. E, bu neyi gösterir? Bu neyi gösterir bize? Deniz aşırı seferi gösterir. Deniz aşırı sefer. Sudak Limanı'nın alınması ya da Kırım seferi deniz aşırı sefer yapıldığını gösterir. Bir de hani Harzemşahları yendi demiştik ya. Harzemşahları yendi demiştik. Ee, Yassıçemen Savaşı'yla Harzemşahları yenen buydu. Bir de tüccarlara sigorta uygulaması, devlet sigortacılığını Bu başlatmıştı. Devlet sigortacılığı, tamam. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde ise Moğollarla yapılan Köse Dağı Savaşı sonrası devlet dağılma sürecine girmişti dedik Anadolu Selçuklu Devleti'nde. Birinci ve ikinci dönem Türk beylikleri ile alakalı konuşalım çok kısa bir şekilde. Ee, şimdi birinci dönem Türk beylikleri ne zaman kuruldu? Birinci dönem Türk beylikleri bu ilk e, hani Malazgirt Savaşı vardı ya Büyük Selçuklu Devleti'nde. Malazgirt Savaşı'nın ardından Alparslan başlatmıştı Kılıç Hakkı diye. Kılıç Hakkı. İşte o kılıç hakkıyla kurulan beylikler, birinci dönem beylikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra kuruluyorlar. İkinci dönem Türk beylikleri ise Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kuruluyor. Daha sonra bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra bir daha kuruluyor, hortluyor beylikler. İki defa kuruluyorlar. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra bir kuruldular. Sonra Osmanoğulları bunların hepsini aldı, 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 aldı. Sonra Timur Yıldırım Beyazıt'ı yenince o beyliklerin beyliklerini geri iade etti beyliklerini. Doğal olarak Ankara Savaşı'ndan sonra ikinci beylikler yeniden kuruldu. Birinci dönem Türk beyliklerinde arkadaşlar uzatmayacağım. Şunu yapmamız lazım. Bakın beyliklerimiz daha fazla beylik var ama en popüler beş beyliğimiz vardı ya. İlk beylik dediğimiz Saltuklu vardı. Artuklu vardı. Artuklu. Mengücekli vardı. Mengücekler. Danişmentler vardı. Danişment ve Çaka Beyliği vardı. Çaka Beyliği. Şimdi bu beyliklerde ilk e, en gibi özellik varsa onları bilmemiz gerekiyor. Bir de bölgelerini hemen hatırlayalım bölgelerini. Saltuklular Erzurum'da, bölge olarak Erzurum'dalardı. Artuklular Mardin, Diyarbakır taraflarındaydı. Mardin, Diyarbakır tarafları. Mengücekliler Erzincan bölgesindeydi. Danişment, Kayseri, Sivas, Tokat, Malatya gibi yerlerdeydi. Çakabey ise İzmir ve çevresindeydi. Bunlarla ilgili mutlaka, şimdi ilk beyliğimiz Saltuklu Beyliği'ydi ya, e, mutlaka eser bilmemiz gerekiyor. Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Mama Hatun Külliyesi gibi. Artuklularda, Artuklularda Malabadi Köprüsü'nü bilmek gerekiyor. Ee, Yedi Kardeş Burcu bilmek gerekiyor. Yedi Kardeş Burcu. Onun dışında, onun dışında Hasankeyf kalıntılarını bilmek gerekiyor. Mengücekler'de Divriği Külliyesi, Anadolu'nun ilk külliyesi olan Divriği Külliyesi UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmıştı, bilmek gerekiyor. Danişment'te mutlaka Yağıbasan Tokat, Yağıbasan Medresesi'ni bilmek gerekiyor. Çünkü Anadolu'daki ilk medrese.
Şimdi ikinci dönem beyliklerle ilgili çok fazla soru beklemiyoruz. Denizci olan beyliklerimiz vardı bizim. Denizci. Denizci. Ee, biz bunlara ne diyoruz? Candaroğlu, Aydınoğlu, Menteşeoğlu, Karesioğlu, Saruhanoğlu. Hocam diyorlar Taceddinoğulları denizci mi değil mi? Şimdi kuruluş itibariyle e, denizci değil ama daha sonra kurulduktan hemen kısa süre sonra e, denizci olmuşlar. Denizci olmuşlar. O yüzden bazı kaynaklarda denizci, bazı kaynaklarda denizci değil diye alınmış. Tamam, Taceddinoğulları. E, ikinci dönem beyliklerle ilgili dediğim gibi çok öyle detaylı bir şeye bakmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bunların e, kültür ve medeniyetleriyle alakalı şöyle biraz konuşalım. E, çok kısa bir şekilde kültür ve medeniyetleriyle ilgili konuşalım. Şimdi ben burada saray görevlileri, divan çeşitleri, ahi teşkilatı ve sosyal yaşamla ilgili bazı şeylerin önemli olduğunu düşünüyorum. Baktığımızda saray görevlileri dediğimiz görevliler saraydan hiç çıkmayan adamlar. Mesela Hacibül Hüccab. Hacibül Hüccablar hükümdarla diğer devlet görevlileri arasındaki ilişkileri düzenleyen kişilerdir. Hacibül Hüccablar saraydaki en yetkili adamdır. Ee, hükümdardan sonra tabii, padişahtan sonra bütün protokollerden sorumludur, elçileri kabul eder Hacibül Hüccablar. Onun dışında canını koruyan hükümdarın emiri candar, hükümdarın jandarması canını koruyor. Saray muhafızları var. Camedar var, kıyafetçisi, kıyafet işlerinden sorumlu. İdişçi başı var, saraydaki içeceklerden sorumlu. Ee, kıssadar var mesela, kıssadar. Hükümdara dilekçe sunan kişiler. Mesela e, üstatlar var, üstatlar. Üstatlar da saray harcamalarından sorumlu kişi. Saray harcamalarından sorumlu. Ee, onun dışında başka hangi görevliyi söyleyebiliriz? Mesela serhenkler var. Serhenk. Hükümdara yol açan görevlilerdir serhenkler. Ee, Emiri Hares. Saraya karşı suç işleyenleri bulup cezalandıran kişilerdir. Şimdi bunlar sarayda bulunur ve saraydan hiç çıkmazlar. Bu sarayda değil de devlet görevlisi olarak melik ve şıhne kavramlarını da bilmek lazım. Bak bunlar saray görevlisi değil. Normal devlet görevlisi. Melik hükümdar çocuğunun vali olmuş şeklidir. Şıhne ise normal valilere verilen isimdir. Bu hükümdar çocuğudur melik. E, bu meliklerin eğitmenleri de atabeyler vardır değil mi? Melik eğitmenleri atabeyler, Osman'daki lalalar gibi mesela.
E, bu iki kavramı bilelim. Ulak kavramını bilelim. Haberci, ulak, ulak, haberci. Muhtesipi bilelim. Muhtesip, çarşı pazar sorumlusu gibi bir adam, muhtesip. Bunlar da devlet görevlileri olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Şimdi e, divan çeşitlerinde bir sürü divan var. Ama e, başkanlarıyla beraber beş altı tane divanı iyi bilmek lazım. Mesela divanı arzı bilmek lazım. Divanı arzı askeri işlerle ilgilenir. Başında bulunan kişi Arzül Ceyş ya da emiri arzdı. Askeri işlerle ilgileniyor. Divanı istifa. Divanı istifa. E, mali işlerle ilgilenen divandı. Başında bulunan kişi müstevfi dediğimiz görevli. Divan istifada. Divanı inşa ya da diğer ismiyle divanı tuğra, yazı işleriyle ilgilenen divan, yazı. Başında bulunan kişiye münşi diyoruz. Başında bulunan kişi münşi. Ee, onun dışında divanı mezalimi bilelim. Ağır siyasi suçların görüşüldüğü divandır. Ağır siyasi suçların görüşüldüğü divandır divanı mezalim. Aynı zamanda halkın istek ve şikayetleri de yine burada dinlenir. Başında hükümdar vardır. Hükümdar vardır başında. Ee, divanı berit. Berit. Haberleşme divanı. Haberleşme. Divanı pervaneyi bilelim. Divanı pervane. Toprak dağıtımı yapar. Toprak dağıtımı. Başında pervaneci dediğimiz bir görevli var. Bir de bunların dışında Niyabeti Saltanat Divanı dediğimiz bir divan var. Hükümdar yokken devlet işlerinin görüşüldüğü divandır. Başında naip vardır. Hükümdar yokken devlet işleri burada görüşülür. Evet. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum kültür medeniyette. Ahi Teşkilatı. Şimdi Ahi Teşkilatı bildiğin gibi bir esnaf örgütlenmesi. Bu Selçuklular'da ortaya çıktı. Daha öncesinde Fütüvvet olarak vardı böyle bir teşkilat. Osmanlı'da daha sonra zaten Lonca olarak da devam edecek. Tamam. Öncesinde Fütüvvet'ti, Selçuklu'ya geldi. Ahi Teşkilatı oldu. Osmanlı'da Lonca olarak devam etti. Birbirlerinden hemen hemen aynı. Sadece Ahi ile Lonca arasındaki fark, Ahi Teşkilatı'na Müslümanlar sadece üye olabiliyor. Lonca'ya gayrimüslimler de üye olabiliyor. Şimdi bir esnaf örgütlenmesi dedik. Şimdi bozuk, kalitesiz ürün denetimlerini yapıyor. Kalitesiz ürün denetimlerini yapacak. Ee, üretimde gelir gider dengesine bu bakıyor. Şimdi bunlar çok önemli değil. Şunlar önemli. Şimdi eğitim verir.
Eğitim verir. Ama usta çırak ilişkisi vardır. Usta çırak ilişkisi vardır. O yüzden okul açamazlar. Okul açamazlar. Onun dışında e, esnaf arası ilişkileri düzenlerler ama yargılama yapamazlar. Yargılama yapamazlar. Ne bileyim, vergi toplayamazlar. Vergi toplayamaz, yargılama yapamaz. Müslümanların dışında yani gayrimüslimler kesinlikle üye olamaz. Bir de iş yeri açma belgesi dediğimiz gedik belgesini bunlar verir. Yine bir kavram narh dediğimiz fiyat sabitleme işi de yine bunlardadır. Narh. Ahi teşkilatının başında bulunan kişiye şeyh ya da pir denilir bu arada. Tamam. Ahi teşkilatında önemli olduğunu düşünüyorum. Hatırlamış olduk. Sosyal yaşamla ilgili olarak da bazı kavramlar var ya, onları bilmek gerekiyor. Çokça sorulmuş. Mesela imarethane ne demek? İmarethane aşevi demek. Aşevi. Bedesten mesela. Bedesten. Çarşı. Birden fazla meslek grubu var çarşı. Şimdi arasta ve kapan. Bu ikisi birbirine karışır. Bak, ikisinde de şöyle bir şey var. Tek tip diye başlıyor. O yüzden karışıyor. Ama Arasta'da tek tip meslek grupları var. Kapan'da tek tip ürün, meyve, sebze, tarım ürünü gibi gıdalar var. Kapan ve Arasta arasındaki fark. Bak, ikisinde de tek tip. Eğer tek tip meslek grubu varsa Arasta, tek tip ürün varsa kapan oluyor. Onun dışında tabhane mesela ne demek? Misafirhane demek. Misafirhanelere. Dericilik ahilerin temel meslek grubudur. Dericilere debbah denir. Debbahlık, dericilik demek. E, dabakhane ya da tabakhane. Tabakhane. Bu deri işleme yerlerine dabakhane yani tabakhane diyoruz. Çünkü debbahlıktan geliyor, deri işlemeden geliyor. Külliye ne demek mesela? Külliye ise cami merkezli yapılar topluluğuna verilen isimdir. Bu gibi kavramları da yine bilmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, iki ve üçüncü ünitemiz yani Türk İslam ve Türkiye tarihi ile ilgili önemli gördüğüm kısımlar buralardı.